Ben namazımı kıldım. Acaba Allah kabul etti mi? Bir insan amelinden şüphe ediyorsa o insanda Allah korkusu var. Din hassasiyeti var. Olur da kabul olmazsa diye bir endişe var demektir. Allah senin kalbine o endişeyi koyduysa sen Allah'ın katında makbul bir kulsun. Ama namazı kıldı. Şu namazı aradan çıkarsaydık. Ya Rabbi bu namazı kıldım işte bununla idare et. Haşa. Ne yapalım canım? Elimizden gelen bu. Hayır, yapamadım, kılamadım, hakkını veremedim. Yarım yamalak amelimle sana geldim ya Rabbi. Sen beni bu amelimle kabul eyle diye mahcup bir duruşla kulluk tavrı budur. Abi yirmi yıldır beş vakit kılıyorum elhamdülillah. Nereden kılıyor? Allah sana nasip etmiş, huzuruna almış. Nerede sen kılacaksın? Seni kendi haline bıraksa bırak yirmi yıl, yirmi gün kılamazsın. Rabbim beni yirmi yıldır huzuruna kabul ediyor. Olur da beni kulluğundan kovar diye ödüm patlıyor.